Yunus Hoca sonuç yayınları T Y T sayılar föyüyle karşınızdayız arkadaşlar. Sayfa yirmi negatif ve pozitif sayıların ikinci uygulamasına test altıya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada örnek çözüm ve örnek çözümün yanında dört tane hatta beş hatta beş tane evet beş tane çözüm var. beş tane soru var ve bu beş tane sorunun çözüm videosu yani çözümü bizim bu videomuzda olacak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerin desteğinize ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu bir kere daha hatırlatmak isterim. Arkadaşlar yayıncı kuruluşlarla konuştuğumuz zaman e, kitap, yeni kitaplar istiyoruz. Fakat bunun içinde en etkin faktör bu videoların izlenmesi ve beğenilmesi ve talep edilmesi. Lütfen bundan dolayı bu videoları beğen, paylaş ve arkadaşına e, gönder. Arkadaşlarının faydalanması için WhatsApp grupları, Telegram grupları, Facebook'ta, Twitter'da bir şekilde paylaşıver. Paylaş, paylaş, paylaş ve bize destek ol arkadaşım. Bu kitabın e, bütün çözümlerini yaptığımız bir oynatım listesi var. Nerede mi? Tabii ki de bu videonun sağ üst köşesindeki i harfinde, aynı zamanda videonun açıklama kısmında bu kitabın bütün çözümlerini bulabileceğim bir link var. Oraya tıklarsan sonuç yayınlarıyla ilgili bütün kitapların çözümlerini oraya atıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım negatif ve pozitif sayılar ya da pozitif veya negatif sayılar örnek sorusuyla başlayalım. Örnek soruyu açtık arkadaşlar. Örnek sorumuz şu. Diyor ki A sıfırdan küçük. Güzel. A sıfırdan küçükse demek ki A negatifmiş. B sıfırdan büyük demek ki B pozitifmiş. Tamam. Ve C de B'den büyük. Tamam. X de pozitif. Harika. Burada hemfikiriz. Güzel. Devam edersek olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima pozitiftir? Daima pozitif. Güzel. Ben bunlara değer de verebilirim. Değer vermeyebilirim de. Tamamen bana kalmış bir şey. Şimdi üçünü topladığın zaman üçünü topladığın zaman A'nın alacağı değer mesela eksi yüz olsa ve bunlar da bire iki olsa toplamada negatif olabilir. Olabilir. Pozitif de olabilir. Mesela buna yüz verdim, buna iki yüz verdin, buna da eksi bir verdin ve toplarsan iki yüz doksan dokuz gelir. Pozitif de olabilir. Bundan dolayı daima yüzde yüzlük bir şey olmadığı için A şıkkını eledim. Çünkü yüzde yüzlük bir durum söz konusu değil. B şıkkına geldik. B de diyor ki A ile B'yi çarparım. A ile B çarpıldığı zaman burada negatif bir sayı gelir ve C ile toplarım. C ile topladığım zaman bu çarptığım A B sayısının C'den büyük olmama ihtimali yok. Büyük olabilir ve negatife dönüştürebilir. Bundan dolayı B'yi de istemiyoruz. C şıkkına geldik. A bölü B. A'yı B'ye böldüğümde ne geldi? yüzde yüz negatif bir sayı geldi. yüzde yüz negatif bir sayı geldi. Çünkü çarpma ve bölmelerde negatif gelmek zorundadır.
İşaretler farklı olduğu için. E, negatif bir sayıdan da negatif bir sayıyı çıkartırsak, mesela negatif x'den negatif y'yi çıkarsak sonuç yine negatif olacaktır. Bundan dolayı bu da yüzde yüz negatifi sorsaydı cevabımız bu olurdu. Ama yüzde yüz pozitifi sorduğu için cevap değildir. D şıkkına geldik. B eksi A. B'den A'yı çıkarırsam diyor. Bak B'den A'yı çıkarttığım zaman A ne olursa olsun önündeki işaret eksi olduğu için ve buradaki işlemdeki de eksi olduğu için eksi eksinin çarpımından artıya dönüşecek ve C sayısıyla C pozitif olduğu için pozitif bir sayı ile parantez içerisinde pozitif olacak. Pozitif bir sayının çarpımı yüzde yüz ne olacak arkadaşım? Pozitif olacak. Değil mi? yüzde yüz bir şekilde pozitif olacak. Buraya geldik. E şıkkında incelemek istiyorum. A artı B eksi C. A zaten negatifti. C de negatif. İkisinin negatif olduğunda B'den büyük olmayacak gibi bir kural yoktur. Bunun içinde negatiflik yani yüzde yüz pozitif olma durumu yoktur. Cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. Birinci soruya geldik arkadaşlar. Birinci soru demiş ki A küçüktür sıfırdan, B de sıfırdan büyük olmak üzere aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir diyor. Kesinlikle pozitiftir. Arkadaşlar kesinlikle pozitiftir diyorsa bu negatif, bu da pozitif olduğunu biliyoruz. İkisinin birbirinden çıkartılması, mesela A'dan B'ye çıkarttığımız zaman eksi üç olsun, beş olsun burada. Eksi üç eksi beşten negatif gelecek. Bu kesinlikle pozitif değildir. A ile B'nin toplamı ikisi de mesela diyelim biri eksi üç biri de artı üç olursa ne olur? sıfır oldu. Pozitiflik durumu gitti. Pozitif yüzde yüz değildir arkadaşım. Biri e, ikisinin çarpımı biri negatif olduğu için bu yüzde yüz negatif olsaydı bu soru bu cevap bu olacaktı arkadaşlar. yüzde yüz negatiftir bu çünkü. D seçeneğine geldik. A'nın karesi negatif bir sayının karesi pozitife dönüşür. B ile de toplandığı zaman B de pozitif. B pozitif ile pozitifin toplamı yüzde yüz bir şekilde yüzde yüz bir şekilde pozitiftir arkadaşlar. Kesinlikle pozitiftir. İkinci soruya geldik arkadaşlar. A küçüktür sıfır olmak üzere aşağıdakilerden hangisi negatiftir diyor. Negatiftir. A küçüktür sıfır ise A'nın negatif olduğunu biliyoruz. Negatif sayı negatifle çarpınca pozitif olur. Negatif sayının karesi pozitife dönüşür. Önünde negatif var. Bu olabilir. B şıkkında sanırım aldık. C şıkkına bakalım. A'nın negatif zaten. Negatifin üçüncü kuvveti negatif. Negatifin negatifle çarpımı pozitif olacak. A'nın dördüncü kuvveti. Negatif sayıların karesi zaten ya da çift kuvvetleri pozitif olacak. Negatif önünde negatif olunca pozitif olur. Pozitifin bütün kuvvetleri ya da zaten pozitifin bütün kuvvetleri pozitif olacaktır. Onun için beşinci kuvveti de pozitif olacak. Burada cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru demiş ki x küçüktür y'den, o da küçüktür sıfırdan, o da küçüktür z'den. Yani y ve n, y ve x e, negatif, z de pozitif.
O zaman x artı y artı hangisi sıfır olabilir diyor. Olabilirlikten bahsediyoruz. İkisini toplamışım diyor. X ile y'yi toplamışım. Sonra z'yi toplamış. Z'yi çıkartmışım. Şimdi zaten x negatif. Olabilirlikten bahsediyorsa biz de negatif sayılar verelim mi? Mesela biri eksi üç olsun. Diğeri eksi iki olsun. Bu da artı iki mi olsun? beş mi olsun? Neyse artık. Ama gerçi olabilirlikten bahsediyoruz. Neyse. Şuna eksi verdik. Şuna eksi verdik. Eksi eksi artıydı. Bu artının eksiyle çarpımı eksi olacak. üç eksi üç tane eksinin toplamı sıfır olmaz tabii ki. Bu gitti. Burası eksiydi. X eksiydi. Eksiyle çarpınca artı olacak. Burası eksi. Bu da artı olacak. İki tane artının toplamı ve bir tane de eksi var. Buradaki artı x sayısal değer olarak mesela eksi beş, bu da eksi dört ise. Eksiyle çarptığı zaman beş olur ya, yani y'den büyük bir değer olur. Y'den büyük bir değer olduğu için bunun toplamı sıfır olmaz. sıfır olabilir diyor ya. B'nin olmamasının sebebi şu: y eksi x artı z yazılırken B şıkkında y sayısı mesela eksi dört diyelim. X sayısı eksi beş olacağı için eksi beş ile eksi beşin çarpımı artı olacak ve bundan dolayı sıfır olma ihtimali olmayacak. B gitti. C şıkkına bakalım. C şıkkı demiş ki x kare artı y kare artı z kare. X'in karesini alsak artı, y'nin karesini alsak artı, z'nin karesini alsak artı, üç tane artının toplamı negatif olmaz. D şıkkına geldik. X çarpı y iki tane eksiydi. X'in çarpımı artıya dönüştü. Artı ile artının toplamı yine artı olacak. D de olmaz. Burada bir tek E şıkkı kalıyor. X ile y'yi çarpar, çarparız diyor. X zaten eksi, y de eksi. X'in çarpımı eksi oldu. Ee, sonra eksi y yaparız. Eksi y ile eksinin çarpımından dolayı artı geldi. Eksi ile artının aynı sayısal değer olması ya da olabilirliği e, sıfır olabilir. Bu olabilir diyoruz tabii. Olabilir. Yani yüzde yüz sıfır değildir. Olabilir. Olabilir soruyor zaten. Ama bunların e, hiçbirinde yüzde yüzde sıfır yok. Yani olabilirlik bile yok. Yani yüzde yüz sıfır değil bunlar. Ama E şıkkında bir ihtimal var. Bu da sayısal değer olarak mesela bir x ve z'nin çarpımının e, y'ye eşit olmasıyla alakalı bir durum. Yani bir ihtimal var. Dördüncü sorudayız. X ve Y sıfırdan küçük demiş. Olmak üzere aşağıdakilerden hangisi kesinlikle negatiftir? Burada X Y arasında da bir bağıntı vermiş. İstersen ben bunu kesinlikle dediği için değer verebilirim. Birine eksi beş vereceğim. Birine de eksi on vereceğim. X'e diyorum ki sen eksi on ol. Y'ye de diyorum ki sen eksi beş ol. Kesinlikle e, negatifi arıyorum. Negatif sayıyı arıyorum. Bakalım nasıl olacak.
X eksi y negatif bir sayı, yani eksi on. Eksi on olduğu için e, bu y de eksi beşti. Eksi eksi beş ikisinin çarpımı artı oldu. Bölü x yani eksi on. İkisinin toplamları eksi bir sayı oldu. Ee, eksi beş. Aşağıda da eksi on var. Eksi beş eksi on birbirini götürürse bir bölü iki yani pozitif geldi. A seçeneği değil. B seçeneğine bakıyoruz. B seçeneği x artı y demiş. X dediğimiz şey eksi on, y dediğimiz şey eksi beş. Toplarsak eksi on beş. Şurası eksi on beş. Aşağıda da x eksi y var. X dediğimiz şey eksi on, y dediğimiz şey eksi beş. Eksi eksi beşten artı beş oldu. Buradan da eksi beş geldi. Ve eksi beş eksi on beş bölünce üç gelir. Artı üç, bu da gitti. C şıkkı y eksi iki x demiş. Y dediğimiz şey e, ne demiştik? Eksi beş. Tamam. Eksi beş. Eksi iki x. Eksi iki çarpı x dediğimiz şey eksi on bölü x artı y. Yani eksi on eksi beş. Değil mi? Öyle mi olur? Evet. Şimdi buradan sonra şöyle yapacağız. İkisinin çarpımı artı yirmi. Şurada da eksi var. Eksi beş. Artı yirmi eksi beş on beş yapar. Aşağıda da eksi on beş var. Birbirine böldüğü zaman bir eksi bir geldi. Kesinlikle dediği için cevap C şıkkı olacak. Geldik beşinci ve son soruya. A küçük B, o da küçük sıfır, o da küçük C. A negatif, B negatif, C de pozitiftir. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle negatiftir diyor. Kesinlikle yüzde yüz negatiftir. O zaman ben A'ya eksi dört, B'ye eksi üç, C'ye iki vermek istiyorum. Kesinlikle dediği için sağlaması gerekiyor. A ile B'nin çarpımı A ile A'dan B'nin çıkmış ve A ile C e, çıkmış, çarpmışlar. A seçeneğini yapalım. A seçeneği demiş ki A'dan B'yi çıkar. A dediğim şey eksi dört. Eksi B dediğim şey eksi üç. Çarpı A dediğim şey eksi dört. Evet. C dediğim şey eksi yok, eksi yok. iki direkt iki. Çarpıldığı zaman ne olur ona bakalım. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı gelir. O zaman burası dört artı üç, eksi dört artı üç çarpı e, eksi dört ile eksi ikinin toplamı da eksi altı yapar. Burası eksi bir çarpı eksi altıdan altı yaptı. A seçeneği altı yani pozitiftir. A seçeneği gitti. B seçeneğine bakalım. B seçeneği A artı B demiş. A zaten eksi dört. B de eksi üç çarpı B eksi C demiş. B dediğim şey eksi üç. C dediğimiz şey iki. Eksi ile çarpınca eksi iki olur. Şurası eksi yedi. Şurası eksi beş. Çarpılırsa artı otuz beş olur. Pozitif oldu. Değil. Şuna gelelim. C şıkkı.
B artı C diyor. B dediğim şey eksi üç. C dediğim şey iki. Çarpı A. A dediğim şey eksi dört. Eksi üç artı ikiden eksi bir gelir. Eksi bir eksi dört çarpılırsa artı dört gelir. C şıkkı da bu. D şıkkına bakalım. D şıkkı. D. C eksi B. C dediğimiz şey iki. B dediğimiz şey eksi üç. Önde de eksi var. Bak şu iş, işlemin eksisini unutmayalım. Eksi eksi üç var. İkisinin çarpımından dolayı artı gelecek. Artı üç artı ikiden beş oldu. C eksi A. C dediğimiz şey iki. A dediğimiz şey eksi üç. iki eksi eksi üçten ikisinin toplamı artı oldu ve beş olur. beş ile beşin çarpımı yirmi beş olur. Demek ki D seçeneği yirmi beş. Geldi bir tek E seçeneği kaldı. Muhtemelen cevap da o olacak çünkü bulamadık. E seçeneği de yapalım. Parantez içerisinde A artı B var. A ile B'nin toplamı ne yapacak arkadaşlar? Eksi dört eksi üçten eksi yedi yapacak. Çarpı C. C dediğim şey iki. Eksi yedi çarpı iki de eksi on dört yapar. E şıkkı negatif çıktı. Demek ki doğru cevabımız E olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soru bu sayfanın son sorusuydu. Bu da demek oluyor ki bu soruyla birlikte bu sayfa bitti. Bu sayfayla birlikte de bu video bitti. Geldik videonun sonuna. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone